Nerede bunlar ya? Nerede kaldı? Her yerim tutuldu burada. Kızım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendine işkence yapıyorsun. Saçmalıyorsun gerçekten. Ah! Yakalanacağım. Kapı sesi bir kez duydum. Aynı kapıdan binmeyeceklerine göre Hazal gelmedi mi? Şu halime bak ya. Manyak mıyım ben ya?
Evet manyaksın.
Bana mı dedi o? Gördün beni. Burada olduğumu biliyor mu? Niye durdu ki şimdi bu?
Hadi çık oradan bakalım artık kedicik. Ne yapıyordun orada?
Asıl sen niye yalnızsın?
İlk önce ben sordum. Gizli gizli beni takip edecektin değil mi?
İlgisi yok.
Ne yapıyordun peki?
Küpe. Küpemi kaybetmişim ben. Onu arıyordum. <laughs> Sonra bir baktım araba çalıştı. Araba çalışınca da ben takip ettiğimi falan sanarsın diye <laughs> sesimi çıkaramadım.
Hmm, Bak sen bulabildin mi bari küpeni? Bari kulaklarına baksaydın keşke.
Ha. <laughs> Aklım nerede benim?
Saçma sapan işlerde senin aklın. Oyunlarda, dolaplarda. Ne yapsam da Murat'ı kızdırsam diye uğraşıyorsun. Tek derdim bu. Bunu düşünürken de saçmalıyorsun.
Yo. Ne münasebet. Hiç öyle şeyler düşünmüyorum ben.
Hazal'ı kıskandığın için arka koltuğa saklandın. Yalan mı?
Diyelim ki doğru. Ki doğru değil de. Neyini kıskanacağım ben onu? Yani maksat muhabbet olsun diye öyle diyorum. <laughs>
Kıskandın hayat. Çünkü bana güvenmiyorsun. Beni de kendin gibi sanıyorsun ama öyle değil.
Ne demek bu?
Düşün biraz anlarsın. Bin hadi.